Cesaret. Hı? Hmm. Başla. Ha? <laughs> İdare eder. Hmm? Bir yanlışlık olmasın? Bakalım bu sayıyı kim alacak? Ne? <laughs> <Ha? gülüyor> <Ha? gülüyor> Hey. Sen yeni misin? Ben de ilk geldiğimde böyle şaşkındım. Ne kadar büyük ve güzel bir yer, değil mi? Evet. Öyle ama ben niye spor okulundayım bilmiyorum. Ben biraz... Sen biraz ne? Ee, bilirsiniz işte. Biraz tembelimdir. Hem hiç spor yapmam. Hı. Tadını <laughs> çıkarmaya bak. Zaten geçen günkü haline bakılırsa fazla kalamazsın burada. Antrenörlük yapmak için yaşın küçük değil mi senin? Hı. Siz tanışıyor musunuz? Heh <laughs> maalesef. Bisiklet sürerken az daha bana çarpıyordu. Neyse ki sonra kendini çöpe Hı. atmaya karar verdi. Hı. Akıllıca bir seçim. Hı. <laughs> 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 ben <laughs> ön yargılı olma. Okulumuz çok güzeldir. Gel, sana biraz etrafı gezdirelim. Buraya ilk geldiklerinde herkes senin gibiydi. Daha sonra koçlarımız sayesinde yeteneklerimizi geliştirmeyi öğrendik. Benim yeteneğim yok ki. Buraya geldiğine göre var. Sadece farkında değilsin. Aa, hey! Aa. <gülüyor> <gülüyor> Aa, evet sayın seyirciler. Ay, Spor <laughs> okulu yeni öğrencileri karşılama törenine hoş geldiniz. Aa, <laughs> ne yapacağım? Aa. Umarım bu bir rüyadır. Ay. Şu an yeni öğrenci Aa. yayda a, gergin duruyor. A, Hakan a, atışa hazırlanıyor. Mete. Ee, neyse o zaman... ...müsabaka olunca artık gelirim ben. Ah, Şunun haline bakın. Ay, ya beni. canım... ...havadayken e, uf, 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 uf. ne de tatlı. A, a. Bir kuş gibi tedirgin a. ve ürken. <laughs> Vay canına! Ha, bu harika! Ayy!

Bugünkü şakalarınız bittiyse odama yerleşeyim artık. Hmm. Hı. Bu yapışkan da nereden çıktı şimdi? <laughs> Bakıyorum da epey sevdin okulumuzu. Ah! <laughs> benim için güzel bir başlangıç olduğu söylenemez. Olur böyle şeyler. Her yeni gelene biraz şaka yapılır. Güzel şeyler de yapıyoruz tabii. Ha, ben niye göremedim? Birazdan göreceksin. Bari biraz ipucu verin. <gülüyor> <gülüyor> Hadi, ne bekliyorsun? <gülüyor> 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 <Hop>. <gülüyor> Hala bunun güzel bir şey olduğunu düşünüyor musun? <laughs> Çöp kutusundan iyidir. <gülüyor> <gülüyor> Spor Okulu'nun aa, yeni aa. öğrencisi köftelerle oynuyor. <gülüyor> <gülüyor> Sen de yemeğini oynama. Aa. Odana yerleşebildin mi Ali? Yerleştim yerleşmesine ama şaka yapmadan duramayan bazı arkadaşlar var. Aa, acaba kim bu bazı arkadaşlar? Belli ki birileri oyun oynamayı çok seviyor. Hı, sorun değil. Ama ben de diyorum ki hı, hı. oyunu sahada oynayalım. Hı, hı meydan okuyordu Hem gizli kapaklı oyun oynamaktan daha eğlenceli olur değil mi eh, Madem çok istiyorsun Tamam sahada oynayalım kaybetsen de üzülme Ali. Hiç unutmam ben ilk maçımı kaybetmiştim. Tam alttan iki tekme atacakken kız dönerek bana bir uçan tekme attı. <laughs> şimdi de Ali ile Hakan'ın maçındayız Hatice. Bak Ali, Dana Bağ adında bir hareket var. Onu yaparsan maç senin. Dana bağı mı? Nasıl bir hareket? Ee, bak şimdi, ayaklarına doğru yöneleceksin tamam mı? Geriye doğru çekil ve hareketlerini izle. <gülüyor> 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 Ay yazı kesin içinde yenilecek şimdi. Karşısında Hakan var. Belki vücudu güreşe yatkındır. Hakan, kaybedersen git kendine bir hobi bul. İyi olan kazandı. <laughs> evet, Ali inanılmaz kaçıyor. <Gülüyor> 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 Oo, mükemmel hareketler. <laughs> Şimdi. Bunu tahmin etmiştim. O da <laughs> ne? Yoksa <laughs> Hakan zafere <laughs> mi gidiyor? Hakan <laughs> müthiş bir <laughs> taktikle maçın kazanı da oluyor. Fazla uzattın Hakan. Zaten Ali'nin <laughs> <ölün> yenmesi imkansızdı. <laughs> Kaçarak güreş olsaydın. Oho! <gülüyor> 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 Tebrik edin. Belki yine karşılaşırız. <laughs> Yenilen pehlivan güreşe doymazmış. Ben asla vazgeçmem Hakan. <laughs> i̇şte aradığım ruh bu.